Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Mondial 125 Drift L'nin debriyaj kolu kırılmış. Usta yenisini takmış. Şimdi ustanın yaptığı eksikleri hep birlikte tamamlayalım. Buyurun efendim. Şimdi motosikletimiz düşmüş ve dolayısıyla şu kol kırılmış. Birazcık şöyle ön farda çizik, şuralarda çizik ve şu kısmında kırık var arkadaşlar. Debriyaj kolunu değiştirmiş. Şöyle debriyaj koluna değiştirdikten sonra baktım. Şu alt tarafında şurada bir somunu olur. Şu somunu takılmamış ve yağlarken şöyle debriyaja bastığınızda o yağsızlığın verdiği hissiyatı hemen alabiliyorsunuz. Dolayısıyla yağsız takılmış. Hem yağlamasını yapacağız hem alt tarafında somunu yok. O somunu takacağız. Dolayısıyla bu debriyaj kolu olayını olması gerektiği gibi çözeceğiz arkadaşlar. Bakın özel bir vidadır. Normalde 6 metriktir şurası ama şu debriyajın çalıştığı yer, bastığı yer kalındır. Kaç orası kaç bilmiyorum. Aynı zamanda da burası dişsizdir arkadaşlar. Tamamen diş yoktur. Olmaması gerekir ki debriyaja bastıkça aşınma yapmasın diye. Şimdi bakın debriyaj kolumuzda bu şekilde, dediğim gibi tam buraya boşluksuz bir şekilde gelecek. Dişin üzerinde çalışmayacak ki kola zarar vermesin diye. Bir kere şu kısım, şu deliğin içi bir yağlı olması lazım. Orayı bir yağlayalım. Ne yapıyoruz? Azıcık bir gresle deliğin içini şöyle güzelce yağladım. Gerek yok ama şunun üzerine de şöyle çok az yağ döktüm. Şöyle fazlalıklarını aldırdım. Şimdi şurada debriyaj halatı var. Bakın debriyaj halatının gergisinin üzeri tel çıkabilsin diye kanallıdır. Bunu bu pozisyona getiriyoruz ve halatımızı çıkardık. Halatımızı kafasını şurayı da şöyle yağlıyorum. Şu dip kısmını da güzelce şöyle yağladım. Evet. Hatta şu sivicin şuraya da çok az şöyle oraya da sürdüm. Şimdi halatımı azıcık da şunun dişine süreceğim. Çünkü öyle bir dönüyor ki böyle kuru sürtünme yağsızlığı gibi dönüyor. Dolayısıyla çok az buna da sürdüm. Evet. Kanalına somunu da denk getirdim ve evet, debriyaj halatımı şu vaziyette şöyle geçirdik. Şimdi debriyaj manetimizi, kolumuzu getirelim. Debriyaj kolunun bakın Debriyaj halatının geçtiği kısım var, kanal var. Oraya bakın şöyle geçirip şöyle çevirttiriverdim. Ve alt tarafında müşürü kırdırmadan şurasına takıp kırdırmadan, zorlamadan şuradaki kanala denk getirerek yerine oturtturdum. Yağlı vidamızı da deliğine denk getirdim. Ve yıldız vidamızı tornavidamızla güzelce sıkalım ve alt tarafından boşluğunu da alacağız. Sonunda sıkacağız arkadaşlar. Evet, çok fazla sıkmadan. Evet, bu şekilde çalışıyorsa artık alt tarafının kontra somununu takabiliriz. Evet, daha öncekinin altında rondele de varmış. Rondeleye gerek yok aslında ama olduğu için ben fabrika koyduğu için bunu da takıyorum. Evet ve boşluğunu alıp şöyle güzelce üst taraf döndü bu arada. Üst tarafı tutarak üst taraf döndü, üst tarafı tutarak alt tarafından evet kontrasını yaptım. Evet, hem boşluğu kalmadı, hem çalışma sesi değişti, hem de artık bize uzun ömürlü hizmet edecektir arkadaşlar. Evet, burada eski debriyaj ayarınız nasılsa, yani mesela bunda bakın şu kadar boşluk var. O boşluğu aldırarak şuradaki gergisinden debriyajınızı kullanabilirsiniz. Bu debriyaj ayarı kolda bir miktar şu kadar boşluk olduktan sonra debriyaj ayarı yerindedir. Ama kullanım alışkanlıkları var. Benim debriyajım birazcık şurada kavrasın, şurada kavrasın diyorsanız birazcık halatından gevşetme, şuradaki ayar vidasından gevşetme yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, doğru bir manet değiştirme, debriyaj kolu ve ayna kütüğü değiştirme bu şekilde yapılır. Daha sonra ayar yaptıktan sonra şu kontra vidasını da güzelce elinize sıkmanız kafidir. Toz lastiğinizi de yerine geçirdiğinizde işleminiz tamamdır. Dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.